Güncel.
Uluslararası Engelsiz Bilişim 2025 Kongresi ne ilişkin bilgiler alacağız sevgili dinleyicilerimiz. Telefon hattımızda Türkiye Engelsiz Bilişim Platformu Koordinatörü ve aynı zamanda Manisa Celal Bayar Üniversitesi Doktor Öğretim Üyelerinden Sayın Özhan Kalaç bizi bekliyor. Sayın Kalaç, hoş geldiniz. İyi hafta sonları diliyorum.
Hoş bulduk Seza Bey. Manisa'dan selamlar.
Sağ olun. Efendim, sanıyorum 15-17 Ekim günlerinde gerçekleşecek değil mi etkinlik?
Evet, bu sene 15-17 Ekim tarihlerinde gerçekleştireceğiz. Bu sene 13.sünü yapacağız. 2011 yılında başlayan uzun soluklu bir yolculuk aslında bu. Yolculuğumuz da devam ediyor.
Biraz isterseniz konunun ayrıntılarına bakalım. Bilişim teknolojileri engelli bireyler için neden bu kadar önemli acaba?
Şimdi bilişim teknolojileri zaten hepimiz biliyoruz ki günümüzde aslında oldukça önemli, vazgeçilmez bir unsur haline geldi. Engelli bireyler için ise olmazsa olmaz bir araç diyebiliriz. Çok farklı engel gruplarının en başta eğitim hayatına, daha sonra istihdama, sosyal hayata katılımları için çok önemli bir araç. Çok basit bir örnek. İşte sosyal medya kullanıyoruz. İş hayatından bahsetmeyelim, günlük hayatımızdan bahsedelim. Sosyal medyayı kullanırken bile o teknolojinin avantajları, teknolojinin engelliye uygun hale olması sayesinde en azından sosyalleşebiliyorlar, kendi yaptıklarını duyurabiliyorlar, olaylardan haberdar olabiliyorlar. Veya eğitim açısından düşündüğümüzde görme engelli bir öğrenci bilişim teknolojisi sayesinde dersini takip edebiliyor, dersin bilgilerine, bilgi kaynaklarına erişebiliyor ve online ortamda veya farklı teknolojilerden yararlanarak eşit bir imkanlarla sınavlarını oluşturabiliyor. Hayatın her alanında, işte sağlık alanına baktığımızda hastaneye giden işitme engelli bir kişinin belki yine bu teknolojinin gerekli kolaylıklarından yararlanarak çok rahatlıkla iletişim sağlaması, kendi derdini birinci ağızdan anlatabilmesine imkan tanınması, bağımsızlık hareket edebilmesi ve ikinci, üçüncü kişilere bağlı halden çıkması gibi çok farklı alanlarda, farklı engel gruplarında gerçekten bilişim teknolojisi engelli bireylerin hayata tutunması için olmazsa olmaz, vazgeçilmez bir araç olarak karşımıza çıkıyor.
Günlük yaşamda ve toplumsal katılımda nasıl bir fark yaratıyor? Biraz açalım isterseniz bu konuyu.
Günlük yaşantıda özellikle tabii çok farklı engel grupları söz konusu. Örneğin görme engelli bir kişi son zamanlarda gelişen teknolojilerle birlikte navigasyon sistemi veya akıllı baston dediğimiz ki bu alanda da aslında dünyada çok iyi örneklerimiz var. Dünyaya örnek olan çalışmalarımız var Türkiye olarak. Bunun vasıtasıyla hiç kimseden yardım almadan çok rahatlıkla evinden çıkıp Okuluna veya alışveriş yapacağı bir mağazaya gidebiliyor. Alışveriş yapacağı bir mağazaya gittiğinde son zamanlarda yine hep yapay zeka, yapay zeka diyoruz. Bunu belirli amaçlarla belki de yapıyoruz ama engeller açısından çok daha önemli. Örneğin şunu esprili bir şekilde görme engelli arkadaşlar hep anlatırlar. Markete gidip ayran almak isteyip eve geldiklerinde süt aldıklarını fark eden kişiler olabiliyor.
<laughs> Evet.
Ancak yapay zeka ile birlikte mobil cihazlarıyla bu teknolojiyle birlikte raflardaki tüm ürünlerin yazan detay bilgilere erişebiliyorlar. Kimseden yardım almadan ürününü alabiliyorlar veya mağazaya gittiğinde deneyeceği kıyafetin rengini mobil cihazını göstererek rahatlıkla kendisi seçebiliyor.
Ne güzel.
Yani bağımsız hareket etmeleri anlamında oldukça büyük avantajlar sağlıyor.
Peki efendim, koordinatörü olduğunuz Türkiye Engelsiz Bilişim Platformu hakkında da biraz bilgi alalım sizden. Ne zaman kuruldu, ne tür çalışmaları yürütüyor?
Evet, Türkiye Engelsiz Bilişim Platformu aslında Manisa Celal Bayar Üniversitesi öncülüğünde 2011 yılında engeller ve bilişim konusunun Türkiye genelinde gelişmesi için ve kurumlar arası işbirliğinin sağlanması amacıyla başlatılan bir hareket aslında. Sekreteryasını o yıldan itibaren üniversitemiz yapıyor, organizasyonları üniversitemiz yapıyor. Bu konuyla ilgili tüm kurumlarla, işte bakanlıklarla, üniversitelerle, özel sektörle, STK'larla işbirliği halinde farklı organizasyonlar yapıyor. Birincisi ilk başlattığımız belki yolculuğumuz olan işte 2011 yılındaki sempozyumda, o zaman daha küçük boyuttaydı tabii, çalışmalar daha az sayıda olduğu için bu çalışmalarımız var. Daha sonra özellikle bu alanda yapılan önemli çalışmaların yaygınlaşması ve teşvik edilmesi amaçlı Engelsiz Bilişim Ödülleri sürecimiz başladı. Ki bu süreçte TRT'nin de gerçekten bize önemli destekleri oldu. Bunun dışında özellikle alanda görmüş olduğumuz eksiklerin ve politikaların belirlenmesi amaçlı yapmış olduğumuz çok çeşitli çalıştaylar ve bu çalıştayların sonuç raporlarının bizzat yasalara, yönetmeliklere, genelgelere konu olmasını sağlayan farklı alanlarda çalışma, yani bir anlamda aslında kurumlar arası bir işbirliğini sağlayan ve engeller ve bilişim konusunun gelişmesi için kurumları yönlendiren bir rol üstleniyor. Bunun da Manisa Celal Bayar Üniversitesi öncülüğünde gerçekleştiriyor.
Sayın Kalaç, Türkiye'de engelli bireylerin dijital dünyaya erişiminde bir takım sorunlar yaşanıyor sanıyorum. Neler bunlar ve bu konuda çözüme dönük neler yapılıyor?
Çok farklı sorunlar var ama belki de gündemde olan önemli en baştaki sorunlardan birisi erişilebilirlik dediğimiz sorunlar. Erişilebilirlik dediğimizde belki dinleyicilerimizin aklına hep ilk etapta binaların erişilebilirliği konusu geliyordu. O daha çok dillenen bir konuydu. İşte rampa olması, asansör olması veya uygun araç gibi. Tıpkı onlar gibi aslında teknolojilerin de erişilebilirliği dediğimiz bir konu söz konusu. Örneğin web sayfasından bahsedelim. Bir web sayfası şayet uygun şekilde uygun kodlarla tasarlanmadıysa görme engelli bir kişi bundan yararlanamıyor. Çünkü görme engelliler genellikle cep telefonlarından veya bilgisayarları aracılığıyla bu web sayfaları veya uygulamaları ekran okuyucu dediğimiz yazılımlar aracılığıyla kullanıyorlar. Şayet bizim yaptığımız web sayfaları bu ekran okuyucuya uygun halde yapmadığımız takdirde bir web sayfasına girdiğinde kapkaranlık simsiyah bir sayfayla karşılaşıyorlar ve hiçbir şeyden yararlanamıyorlar. Ancak basit bir şekilde bu erişilebilirlik standartları dediğimiz dünyalar arasında standartlar olan şeylere uyulduğu takdirde görme engelli bir kişi de herkes gibi hiçbir yardım almaksızın çok rahatlıkla web sayfasına gezinip oradan işlemlerini yapabiliyor. Biraz daha güncel hayata uygularsak işte bir üniversite, bizim üniversitemizin Manisa Celal Üniversitesi'nde okuyan bir görme engelli öğrenci web sayfası uygun olduğu takdirde kendisi rahatlıkla girip sınav notlarını öğrenebiliyor, sınavla ilgili işlemlerini yapabiliyor, okulla ilgili duyuruları takip edebiliyor. Bu olmasaydı şayet o öğrenci arkadaşlarından veya bir başkasının okumasından yardım almak durumunda kalacaktı. Web erişilebilirlik ve mobil uygulama erişilebilirliği oldukça önemli ki bu işte örneğin daha günlük hayata vurgulayalım. İşte Sağlık Bakanlığı'ndan randevu alacaksınız. Şayet uygun mobil uygulaması randevu almaya görme engelliye veya farklı engel gruplarına uygun değilse o zaman bu mobil uygulamayı kullanıp kişi kendi hastane randevusunu oluşturamıyor. Bu tip durumlar oldukça önemli. Bununla ilgili sorunlarımız var ama özellikle bizler de öncü olmaya çalıştık bu konuda. 2020 yılından itibaren Aile ve Sosyal Hizmetler Bakanlığı, Engelli ve Yaşlı Hizmetleri Genel Müdürlüğü tarafından yürütülen çalışmalar, tüm Türkiye'de bunlarla ilgili çok ciddi eğitimler gerçekleştirildi. Ve güncel bir konu 24 Haziran tarihinde de bu senenin bir Cumhurbaşkanı genelgesiyle başta kamu kurumları, üniversiteler, sağlık kuruluşları, belediyeler olmak üzere özel sektörden de özellikle yaygın hizmet veren kurumların bir süre verildi. Ve bu standartlarda A seviyesi dediğimiz standartlara uygun olarak web sayfaların ve mobil uygulamaların hazır hale getirilmesi isteniyor. Bu anlamda da önemli bir adım atıldı. Fakat bununla ilgili dediğim gibi sorunlarımız var. En basit bir sorun, biliyorsunuz büyük bir afet yaşadık 2023'te.
Evet.
Bu afet esnasında engellilere dijital ortamlardan ulaşma açısından sıkıntılar yaşadık. Bu erişilebilirlik sorunları burada ortaya çıktı. Örneğin toplanma alanlarının verildiği bir web sayfası görme engelliler için uygun değildi. Doğal olarak görme engelliler mobil cihazlarından toplanma alanlarını bulamadılar gibi sorunlar yaşandı. Yani bunlar hayati sorunlar olabiliyor veya günlük hayatta da önemli sıkıntılar yaratabiliyor. O yüzden bu sorunların giderilmesi oldukça önemli. Ülkemizde Cumhurbaşkanımız başta olmak üzere Aile ve Sosyal Hizmetler Bakanlığı'nın bu konuda ciddi çabaları var. Bizler de platform olarak bu çabalara mümkün olduğu kadar destek veriyoruz. Hem bilimsel anlamda destek veriyoruz hem de bu kongrelerimiz ve çalıştaylarımızda aldığımız sonuçlarla bunun daha da ileriye gitmesi için çaba harcıyoruz.
Bu yıl Ekim ayında gerçekleşecek Uluslararası Engelsiz Bilişim 2025 Kongresi'nin ana teması nedir ve kimler konuşmacı olarak katılıyor? Hangi başlıklar ön planda olacak Sayın Kalaç?
Aslında engeller ve bilişim konusundaki tüm başlıklara yer veriyoruz. Engel grubu fark etmeksizin ama güncel konular biraz önce bahsettiğim ve erişilebilirlik konusu önemli bir başlık olarak yer alacak. Çünkü bu konuda kurumların bilmediği hususlar var. Bunlarla ilgili bir takım atölyeler düzenleyeceğiz. Arzu eden, kongremize katılan kişiler bu atölyelerde bir web erişilebilirliği nasıl sağlanır, nasıl denetlenir gibi uygulama olarak görme şansı olacak. Tabii bunun dışında biraz önce yine bahsettiğim yapay zeka oldukça önemli bir hal almaya başladı. Çok büyük avantaj sağlıyor. Yani 10 sene önce engellilikle ilgili bilişim teknolojisinde konuştuğumuz konular bazıları bugün itibariyle yapay zeka sayesinde ortadan kalkmış durumda olabiliyor. Örneğin paylaştığımız bir fotoğrafta daha önce kapkaranlık bir fotoğraf olarak onlara çıkarken şimdi en azından oradaki insanın ruh halini bile yapay zeka görme engelliye aktarabiliyor. Bu tip avantajlar var. Bu tip güncel konuların hem uzman konuklarıyla bir şekilde dinleyicilere aktarılmasını sağlayacağız. Hem de Türkiye'de bu alanda çalışan insanların bir araya gelerek işte üniversitedeki akademisyenler, STK temsilcileri, özel sektör başta olmak üzere bir araya gelerek ortak neler yapabileceklerini paylaşacakları bir ortam oluşturmaya çalışacağız kongremizde.
Kongreye kimler katılabilir? Nasıl başvuru yapılacak ve tabii dinleyicimiz de katılımcı olmak isteyecektir.
Tabii.
Sizden nasıl bilgi alabilirler? Toparlamış da oluruz sözlerimizi arzu ederseniz efendim.
Tabii. Kongremize katılmak ve kongremiz hakkında detay bilgiye sahip olmak isteyenler engelsizbilişim.org/biltet adresinden ulaşabilirler. Burada kongrede kayıt ve diğer tüm bilgiler yer almakta. Kongre programı da yavaş yavaş yer almakta. Şu anda akademik bildiri süreci yer alıyor. Akademik bildiri hazırlamak isteyenler arzu ederlerse akademik bildiriyi yine web sayfası aracılığıyla gönderebilirler. Kongremiz kayıtlarda ücret almıyoruz biz. Bu alanda çalışma yapan kişileri herhangi bir ekonomik kaygıyla oyunun dışında bırakmak istemiyoruz. O yüzden kongremiz ücretsiz kayıt yaptırılabiliyor. Katılmak isteyenler, ben gelemem diyenler de online bir şekilde bütün oturumlarımızı takip edip aktif bir şekilde çevrim içi ortamdan katılabiliyor. Hem yüz yüze hem çevrim içi olarak gerçekleşecek.
Umarım geniş katılımlı bir kongre olur.
Çok teşekkür
Emeği geçen herkese şahsınızda çok çok teşekkür ediyoruz ve çalışmalarınızda kolaylıklar diliyoruz.
ederim. Ben de size hem Manisa Celal Bayar Üniversitesi hem de Türkiye Engelsiz Bilişim Platformu adına bize bu imkanı sunduğunuz için teşekkür ederim.
Verdiğiniz bilgiler için de teşekkürler. Görevimiz efendim. Görüşmek dileğiyle, hoşça kalın.
İyi günler, iyi yayınlar sizlere.
Sevgili dinleyicilerimiz, Türkiye Engelsiz Bilişim Platformu Koordinatörü ve aynı zamanda Manisa Celal Bayar Üniversitesi Doktor Öğretim Üyelerinden Sayın Özhan Kalaç konuğumuzdu.